PCkoloji'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Vivo Y53s'yi inceleyeceğiz. Vivo Y53s'yi tam olarak orta segmentte konumlandırabiliriz. 4300 lira gibi bir fiyatı var. Bu fiyat politikasını Vivo belirliyor. Fiyat politikasına göre değineceğiz ama videonun sonunu beklemeniz lazım. Fiyat performans ürünü mü yoksa sadece performans mı yoksa fiyattan çok mu abartı bir noktada? Bunu videonun sonunda değineceğim. Direkt istiyorsanız bunu öğrenmek için videonun sonuna gidebilirsiniz. Ama öncelikle telefonun özelliklerinden bahsedeceğiz. İlk olarak batarya performansı ile başlayalım. Batarya performansı biliyorsunuz daha önce TCL'li bir modelini incelemiştik. Ondaki gibi 7-8 saat civarında bir batarya performansı var. Yani sıkıntısızca bir günü geçirebilirsiniz. Daha az oyun oynuyorsanız daha uzun süre kullanabilirsiniz. Ama TCL biliyorsunuz 2000-3000 TL bandında bir telefondu. Alt orta segment diyebileceğimiz bir segmentteydi. Bu direkt orta segmentte. Şimdi bu segmentte bir arayacağınız noktada bir üretim cihazı olması. Hatırlıyorsanız TCL'de hep şunu vurgulamıştım. Bu bir üretim cihazı değil, bu bir tüketim cihazı. Ama bunda biraz daha farklı. Vivo Y53s aslında bir üretim cihazı. Bununla video ve fotoğraf rahatlıkla çekebilirsiniz. İsterseniz hızlıca video ve fotoğraf özelliklerine bakalım. Çünkü bu telefonun en önde gelecek özellikleri bunlar. Bunun haricindeki özellikleri biraz sınıfta kalıyor gibi. Ama yani daha doğrusu segmentindeki diğer modellere göre sınıfta kalıyor gibi. Ama kamera ve video performansıyla neredeyse amiral gemisi telefonlarla dahi yarışacak bir performansı verdiğini söylemek lazım. Öncelikle gündüz normal fotoğraf moduna bakalım. Yani 16 megapiksel çektiği fotoğraflara bakalım. Şimdi öncelikle şunu söylemek lazım. Yeşilleri tam olarak yeşil olarak çektiğini söylemek gerekiyor. Yani ben ne gördüysem aynı şekilde kamerada da, yani telefonun ekranında da aynı şeyi görüyorum. Şimdi size de bunları veriyorum bir yandan. Eğer çekimin içerisinde atıyorum bir insan varsa, mesela kendi yüzünüzü çekiyorsanız arka plandaki renkler böyle bu segmentteki bazı telefonlarda böyle bir kayabiliyor. Ten rengini tutturayım derken arka taraftaki yeşilleri ya da sarıları falan çok daha farklı verebiliyor. Ama Vivo'da böyle bir durum yok. Gayet güzel. Hem selfie fotoğrafı hem de arka taraftaki, bu arada ön kamerada zaten 16 megapiksel. Hem selfie fotoğrafı hem de arka tarafta 16 megapiksel kamerayla normal fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Şimdi gelelim 64 megapiksellik kamerasına. Şimdi 64 megapiksellik kamerayla çektiğim fotoğraflar evet bir tık daha böyle bir herhalde 64 megapikseli işlemek için bir tık daha yavaş çekiyor. Yani çok az ama yani bunu belki fark etmezsiniz bile. Ben test ettiğim için fark ediyorum. Hani 16 ile 64 arasında ikisini aynı anda denediğim için fark ediyorum. 64 megapikselde çektiği fotoğrafların rengi kesinlikle 16 megapiksele göre daha dengeli.
Yani eğer çektiğiniz fotoğrafın renklerinin bir tık daha dengeli olmasını istiyorsanız 64 megapikselde çekmenizde fayda var. Ondan sonrasında istiyorsanız yine küçültebilirsiniz. Ama 16 megapikselde de çok gayet iyi. Yani gündüz fotoğraflarında hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bu arada gündüz fotoğrafları amiral gemisi cihazlarla hemen hemen aynı. Yani bunda hiçbir farklılık gördüğümü söyleyemem. Özellikle mesela arabaların geçişlerinde arabalar takılacak mı diye baktım. Herhangi bir şey yok. Gayet güzel arabaları sabitleyip çekti. Kediler geldi fotoğraf çekerken ben o kedileri çektim. 64 megapikselde çekmeyi denedim fakat kediler sürekli hareket ettiği için bir türlü onları sabit bir şekilde yakalayamadım. Sürekli bir böyle bir kaygan kayık çıktı fotoğraflar ama gayet 16 megapiksel normal kamerada iki tane hatta kedi geldi. Onların gayet hareketlerini çekebildim. Belki böyle çok hareket ettiklerinde bir tık böyle bir blur oldu diyebilirim ama onun haricinde herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Portre fotoğraflarda yine çok güzel arka tarafı blur hale getirebildi. Arka tarafta bunun için 2 megapiksel bir kamerası var ama bence buna çok da gerek yok. Hani bunu zaten normal kamerası ve yazılımıyla da yapabilirdi ama biliyorsunuz bu arka tarafa 1, 2, 3 yani 3 tane böyle kamera koymak, bunu böyle parlatmak biraz hani pazarlama stratejisi denebilir aslında burada. Ama onun haricinde gayet güzel fotoğraflar çektiğini söyleyebilirim. Şimdi gelelim gündüz video performansına. Öncelikle arka kameranın bir video performansını bir izleyelim. Ondan sonra yorumlamaya devam edeyim. Görüntü sabitleme bence gayet güzel. Eğer çok çok dikkat ediyorsanız belki üstüne bir tık daha görüntü sabitleyici bir yazılımla uygulanabilir ama gayet telefondan çıkan da hem sosyal medyada hem de bilmiyorum farklı platformlarda da çok net kullanabilirsiniz. Gelelim ön kamerasına. Yine bunun içinde bir çekimi izleyelim.
Şimdi arka tarafta ezan da okunuyor bu arada. Bakalım ikimizin sesini ayrıştırabiliyor mu? Bunu da göreceğiz. Bir yandan rüzgar da var. İyi bir ses denemesi oluyor. Şöyle değiştireyim. Işığı da nasıl aldığını. Şu an gün ışığı bence gayet iyi gözüküyor. Ama tabii yorumlarım birazdan videonun içerisinde olacak.
Ön kamerasında da özellikle renkleri gayet düzgün aldı. Bu biliyorsunuz ön kameranın en büyük sıkıntısı yüzü çekerken, yani yüzün rengini alırken bir yandan da hani etrafın rengini kaçırması, işte beyaz dengesini tam tutturamaması ama bu telefonda herhangi böyle bir şey yaşamadım. Ses performansının da gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Hani gündüz arka tarafta ezan gelirken dahi benim sesimi gayet güzel aldı. Bu konuda da bir sıkıntı yaşamadım. Şimdi gelelim hemen hızlıca gece video performansına, sonrasında gece fotoğraf performansına değinelim. Şimdi gece video performansını ilk önce video izleyelim, sonra devam edeyim yorumlamaya.
Evet, bu da akşam böyle güzel ev ışığında çekilmiş bir video.
Biraz daha sessiz bir ortam. Sesi bakalım sessiz ortamda nasıl alıyor. Bunu denemek için çektim. Şimdi şöyle hemen böyle bir tık daha karanlatıyorum. Şöyle şurada ışık var sadece. Şöyle görüldüğü üzere. Bir yandan da ben de bakıyorum. Hiç fena değil. Şimdi tamamını kapatacağım. Bakalım ne yapacak. Haliyle bayağı bir karanlık. Şöyle açalım. Evet, devam yorumlar videonun içinde.
Evet, gece video performansı da hiç fena değil. Bir LED ışık altında hani normalde bu beyaz dengesini korumak çok kolay değildir. Böyle sürekli o beyaz dengesini korumak için kameralar uğraşır, yazılım çok uğraşır. Ama burada herhangi böyle sıkıntı yaşamadım. Ses de gayet güzel aldı. Hani tabii ki full ışıkları kapadığım zaman hani beklemiyordum ben de hani herhangi bir ön kamerasının en azından hani bir çekim yapabilmesini. Ki nitekim de yapamadı ama ortamda standart bir ev ışığı olduğunda gayet güzel çektiğini gördüm ki bu gayet yeterli.
Evet, böyle bir arka plan varken bir de Vivo'yu da test edeyim istedim böyle. Normalde Canon M50 ile çekiyorum. Üzerinde 40 mm lens var, f2.0. Şu anda da Vivo ile aslında aynı ışık, aynı arka planda bunu çekeyim ki bence güzel performans veriyor. Bir yandan bu arada videoda şunu da söylemediğimi hatırladım. İçerisinden 33 watt hızlı şarj aleti çıkıyor. Yani bu da gün içerisinde eğer şarjınız biterse dediğim gibi çok hızlı bir şekilde şarj edip devam etmenizi sağlayacak bir şarj aleti. Vivo'yu da bu açıdan da kutlamak lazım. Bakalım şimdi hem sesi buradan alıyorum hem de görüntüyü buradan alıyorum. Bu da videoya böyle bir aradan bir ek olsun.
Şimdi gelelim gece kamera performansı, yani fotoğraf performansına. Şimdi fotoğraf performansında iki tane mod var. Bir normal çekim modu, hani standart kamerayla çektiğiniz mod. Bir de gece modu. Gece modunda hani iPhone'larda böyle bir 2-3 saniye bekler. Böyle bir daha fazla ışık alabilmek için 2-3 saniye diyaframı açık tutar. Aynı benzer bir mod burada da var. Burada da 1,5 ile 2 saniye arasında bir diyaframı açık tutuyor. Tabii ki burada gece modunu kullanırken eğer hani birileri varsa, birilerini çekiyorsanız, sadece manzara ve bir hani sabit bir görseli çekmiyorsanız hani insanların sabit durması lazım. Yoksa tabii ki titremeler olacak. O yüzden hani gece modunu çok kullanamayabilirsiniz. Ama hani sabit durdukları sürece gece modu normal moddan kesinlikle daha iyi sonuç verdiğini söylemek lazım. Tabii ki haliyle daha fazla ışık alıyor. Ama normal modda da gayet güzel gece fotoğrafları çekebiliyorsunuz. Hatta iPhone'la yan yana da hani çektim. Hani dedim ya ben size, hani buradaki fotoğraflar neredeyse iPhone'la yarışacak. Yani üst segment telefonlarla yarışacak seviyede. Burada iPhone 12 Pro ile çektim. Ona rağmen hani neredeyse iPhone kadar başarılı bir hani renk dengesini sağladığını verdiğini söylemek lazım burada. O yüzden hani ben genel olarak telefonun gece performansından gayet memnun kaldım. Kamera performansından da çok memnun kaldım. Dediğim gibi bu telefon bir üretim cihazı. Yani sadece tüketim cihazı deyip bir alt segmente oturtmamak lazım. Bu gayet orta segmentte bir üretim cihazı. Yani bunu sosyal medyada bir şeyler üretmek isteyen, fotoğraf çeken, Instagram'da yayınlayan, YouTube'da video çekip yayınlayan insanlar da gayet bu telefonu alıp hani daha üst segment bir şeylere geçmeye gerek duymadan, telefonlara gerek duymadan, daha fazla para vermeye gerek duymadan bu telefonu alıp gayet kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim biraz tüketim özelliklerine. Yani burada tüketim özelliklerinden kastımız ne? İşte hoparlörü nasıl, batarya performansı nasıl, onun haricinde işte ekranı nasıl, parlaklığı iyi mi gibi özellikler. Şimdi öncelikle batarya performansına gelelim. Yine burayı hızlı geçeceğiz. Bu segmentte es geçmiyorlar. Yani orta ve alt segmentte şu batarya performansını gerçekten es geçmiyorlar. Biraz tabii kullandıkları işlemcinin de daha az kuvvetli bir işlemci olmasından da kaynaklanıyor. Ama burada yani Vivo Y53s'de 1080p bir ekran kullanılmış. Buna rağmen bir günü çok rahat çıkaracak seviyede bir batarya performansı deneyimlediğimi söylemem lazım. Eğer ki oyun oynuyorsanız zaten oyunları da aynı gün içerisinde eğer tutup da tabii ki 7-8 saat boyunca oyun oynuyorsanız gün içerisinde birkaç kere şarj etmeniz lazım. Ama gün içerisinde 2-3 saat böyle bir oyun oynuyorsanız, hatta belki daha az oyun oynuyorsanız o gün içerisinde hiç ekstra bir şarja ihtiyaç duymadan telefon sizi idare edecek. Ama hiç oyun oynamıyorsanız, normal standart bir kullanıcıysanız, video izliyorsunuz, webde geziniyorsunuz, standart bir kullanıcının yaptığı aslında günlük işleri yapıyorsunuz. Eğer böyle bir kullanıcıysanız bu telefon size 3 gün civarında bir şarj süresi sağlayacaktır bence. Şimdi bir sonraki aşamada da mesela bu telefonda stereo hoparlörler yok. Hatırlıyorsanız TCL'de ben özellikle bunun bir artı olduğundan bahsetmiştim ve kendi segmentinde de çok fazla telefonda olmadığından bahsetmiştim. Ki bu bence bir üst segment bir telefon. Ona rağmen hani burada da bir gerçi Vivo'nun bazı bunun da daha üst segmentlerinde de stereo hoparlör konumlandırmadığını hani görüyoruz. Ha, bu bir sıkıntı mı? Belki değil. Ama bu segmentte hani stereo hoparlör kullandırması diğer telefonlara nazaran kendini ön plana çıkarmasını sağlayacaktı ama sağlayamamış. Onun haricinde dediğim gibi 1080p ekran var. Burada bir sıkıntı yok. Oyun oynarken performans bence gayet yeterli. İnternette bazı farklı incelemelere de baktım. Hani oyun performansında ben bir sıkıntı görmedim.
İşlemcisinden dolayı bir sıkıntı yaşamadım. En azından Asphalt 9 ben oynuyorum. Hani onda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ama tabii ki daha iyi bir işlemci konumlandırabilirler miydi bu fiyat skalasında? Kesinlikle. Ama hani ben dediğim gibi Asphalt 9'da herhangi bir takılma görmedim. Aralardaki yükleme ekranlarında internetten bir şeyler yüklerken standart takılıyor. Bu arada ben TCL'de de bunu fark etmiştim. Bunu sanki Asphalt 9'un standart böyle bir davranışı gibi olduğunu düşünmeye başladım. O yüzden de hani bunu bir takılma olarak çok görmemek lazım. Oyun esnasında herhangi bir sıkıntı yaşamadan gayet güzel kullanabildiğimi söylemek lazım. Oyun oynayabildiğimi söylemek lazım. Kendi yazılımı da FunTouch OS. Onun da sürümü 11. Muhtemelen Android sürümleriyle beraber gitsin diye böyle bir tutarlılıkla isimlendirmişler. Bence çok güzel olmuş. Hani diğer telefonlardaki bu kafa karışıklığındansa gayet güzel. Android sürümü bu, FunTouch sürümü bu. Tabi bilmiyorum diğer telefonlarında da böyle midir ama hani en azından Vivo'nun bu telefonunda bu uyum açıkçası hoşuma gitti. Şimdi gelelim fiyata. 4300 TL gibi bir fiyatı var. Şimdi normalde bu telefonun hani 4300 TL bandında rakipleri işte Poco gibi ya da farklı işte Samsung'un modelleri, bazı modelleri gibi bu telefonun hem kamera performansını yakalayacak hem de işlemcisi bir tık daha iyi olan telefonlar var. Sanki 3500-3600 bandına kendini konumlandırsa çok daha böyle bir alıcı bulur ve o banttaki iyi telefonlar arasına belki ilk 3'e, belki birinci sıraya bilmiyorum. Hani o çok fazla telefon olduğu için hani hepsini yorumlamak çok zor ama iyi telefonlar arasına girer. Ama 4300 TL bandında kendini biraz bir tık geriye konumlandırmış gibi görüyorum. Muhtemelen önümüzdeki günlerde Vivo, hele ki telefon zaten Türkiye'de üretiliyor. Vivo belki buradaki fiyat stratejisini de değiştirecektir. Değiştirirse çok daha fazla bu telefonu satabilir diye düşünüyorum. Geldik videonun sonuna. Bu bölümde Vivo Y53s'yi inceledik. Bence hani sonuç olarak bir yorum yapmam gerekirse bence bir tık daha ucuzladıktan sonra bu telefon çok güzel bir hem üretim hem tüketim cihazı olarak alınıp kullanılabilir. Hani herhangi bir soru işaretim olmadı. Gerçekten bu telefonla fotoğraf çekerken bazen insan hani bu segmentteki fotoğraflarda işte fotoğraf çektim ama istediğim beyaz dengesini tutturamadım ya da işte sürekli cisimler hareket ederek çıktı, bir blurlu çıktılar gibi bir soru işaretine kapılabiliyor. Ama Vivo Y53s'de böyle bir şey ben görmedim. Gerçekten de bir tık daha ucuzlarsa gönül rahatlığıyla alıp kullanılabilir bir cihaz. Evet, bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum bırakmayı ve PCkoloji'nin YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.